Herkese merhabalar. Kanalıma ve hayatıma hoş geldiniz. Bugünkü videom arkadaşlar bana verdiğiniz, sorduğunuz o kadar çok sorularınızın sebebiyle açtım diyebilirim. Belki görmüşsünüzdür, fark etmişsinizdir bilmiyorum ama saçlarımı açtım ve sizlere bugün saç bakım videosu çekiyorum. Saçlarımın bu kadar gür oluşunun, uzun oluşunun ve parlak ve güçlü oluşunu sürekli soruyorsunuz. Mesajdan, Instagram'dan, YouTube'dan sürekli sürekli soruluyor. Anket yapınca bile saç önerisinde bulunmamı istiyorlar. O yüzden bu videoyu sürekli aksatıyordum. Bugün karar verdim, karşınıza çıktım. Şimdi sizlerle beraber önce saçlarımın normal halinden bahsedeceğim ve daha sonra kullandığım ürünlerin hepsini tek tek göstereceğim. Bu herhangi bir saç için geçerli mi diye soracak olursanız, yani yağlı, kuru, ince hepsi için geçerli arkadaşlar. Çünkü kullandığım ürünüm, baş ürünüm bitkisel bir ürün olduğu için bunu herkese tavsiye ediyorum. Ve hemen saç bakımımıza geçelim. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Benim saçlarım birazcık da ırsi olarak, yani annem tarafından dolayı annemlerin saçları da çok fazla gür. Teyzelerimden de gür olan saçları var. Yani genelde saç tipimiz kalın ve gürdür. Aynı zamanda çok kuru bir saça sahibim arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani kuru derken sert olduğu için mesela bir telime bakar mısınız? Bunun için çok şükrediyorum gerçekten. Kadının için en önemli şey saç yani. Ben kendim bildim bileli sürekli saçlarımla uğraşırım. Saçlarıma bakım yaparım. Beni çok fazla buralarda saçlarıma maşa yaparken, işte düzleştirirken falan görmüyorsunuzdur. Çünkü saçıma verilen o büyük ısıdan hep korkuyorum. Çoğu kez de yaktığımı biliyorum. O yüzden saçlarımı mümkün olmadığı zaman, özel bir gün olmadığı zaman ya da kendim işte bugün saçımı yapacağım demediğim zaman asla öyle şeyler kullanmıyorum. Fön, yani fönü çektiriyorum ama düzleştirici konusunda birazcık hassasım diyebilirim. Sizler de kullanıyorsanız düzleştiricilerinizi birazcık nasıl söyleyeyim, daha aza, minimuma indirirseniz saçlarınızdaki büyük değişimi göreceksiniz. Ayrıca arkadaşlar ikinci olarak da şunu söylemek istiyorum. Saçlarımı asla kuruyken taramıyorum. Yani sadece duşta tararım. Yani dolaşık değilse, işte örmeyeceksem taramıyorum. Ama onun dışında işte bugün gezmeye gideceğim ya saçımı şöyle bir tarayayım, asla taramıyorum. Çünkü kuru bir saç ve buna tarak vurduğunuzda bu saç ister istemez kırılıp dökülüyordur. Büyük ihtimal yapanlarımızın çoğunda da vardır bu işlemler. Yani saçlarınız böyle ufak ufak hep kırık kırık dökülüyordur. O da kuru taradığınız için bunu da asla yapmıyorum. Üçüncü olarak ise saçlarımı sık sık yıkamıyorum arkadaşlar. Mesela her gün saçlarımı yıkamıyorum.
Yani 2 günde bir oluyor, 3 günde bir. Yani günlük saç yıkamak da çok büyük zarar veriyor saçımıza. Çünkü biliyorsunuz saçın kendisini beslediği bir yağ var. Yani diyeceğim o ki arkadaşlar, saçlarımı her gün yıkamıyorum. Kirlendiğini hissettiğim an yıkıyorum. Zaten duş yapmanız istediğin an yapabilirsin ama saçlarımı sürekli bugün yıkayacağım işte bugün çok yağlandı. Ay şurama bir toz kondu da gideyim yıkayayım falan yapmıyorum. Bazen insanlarda görüyorum işte bugün duş yapmadım çünkü saçım yağlandı falan. O sürekli duş yapmaktan yağlanan bir duruma geliyor bildiğim kadarıyla yani. Hani ben öyle görüyorum. Mesela her gün duş yapmak saçı gerçekten yağlandırır. Birazcık bekleyin. Evdeyseniz, özel bir işiniz yoksa, dışarıya çıkmıyorsanız saçınızın yağıyla beraber bekleyin arkadaşlar. Hiçbir problemi yok bunun. Şimdi lafı fazla uzatmayacağım. Yani diyeceğim bunlardı benim. Şimdi hemen kullandığım ürünlerime geçiyorum ve size teker teker gösteriyorum. Öncelikle bu tacımdan kurtuluyorum. Gördüğünüz gibi. Bu arada sizlere saçlarımı şöyle birazcık boyundan bahsedeyim. Kıbrıs'ta yaşarken arkadaşlar maalesef sürekli gidebildiğim bir kuaförüm yoktu. Çünkü birazcık şehre uzaktık diyeyim. Ve saçlarımı bayağı yıprattım. Hatta orada birazcık da böyle sarı balyajlar, paketler attırdım saçlarıma ve gördüğünüz gibi hala uçlarda birazcık kızıllık ve sarılar belirgin. Ama buradan üstü tamamen kendi saç rengim. Ve saçlarım arkadaşlar Kıbrıs'tan gelelim 1,5 yıl oldu. Şurada kestirdiğim saçım. Bakın şu anda nerede? Görüyor musunuz? Boyu, gürlüğü, asla hiçbir şey kaybetmedim saçlarımdan. Çok şükür bu konuda çok rahatım. Şimdi lafı fazla uzatıp sizi de sıkmak istemiyorum arkadaşlar. O yüzden hemen ürünlerime geçiyorum. Öncelikle şöyle küçük, bunu diğer videolarımda da gösterdim. Antep'in çarşısına gezerken arkadaşlar aktarlara uğradım ben. Çünkü evimden asla eksik etmediğim tek ürünüm bu Hindistan cevizi yağı. Bunu sürekli olmasa da arkadaşlar saçlarıma haftada, ayda, işte elime ne zaman geçerse artık böyle uyguluyorum. Sizler 2 haftada bir uygulayabilirsiniz. Eğer çocuklu değilseniz, bekarsanız hala. Çünkü biliyorsunuz çocuklu anneler bu konularda birazcık hassaslar maalesef. Çok iyi anlıyorum o yüzden. Bunu hemen bakın zaten birazcık da kullanmışım. Bunu arkadaşlar aktarlardan şu kadar küçük alın, önce bir deneyin. Daha sonra beğenirseniz büyüklerini alırsınız. Bu hazır satılanlar da var. Onları da öneriyorum. Onlardan da kullanabilirsiniz ama varsa aktarlardan daha organiğini alabilirsiniz. Böyle bir Hindistan cevizi yağını alıyorum arkadaşlar öncelikle ve size hemen aşamalı olarak anlatıyorum. Birazcık katı bir yağ bu ama elimizde bunu ısıtacağız. Şöyle.
Bayağı da fazla aldım çünkü benim saçlarım gür dediğim gibi. Ve bunu böyle elimde ısıtıyorum. Ve gördüğünüz gibi Hindistan cevizi yağı hemen elimde erimeye başladı canlarım. Bildiğiniz odanın ısısıyla, avucumun ısısıyla bunları eritiyorum. Ve bunu saçıma uygulayacağım. Saçımda şu anda hiçbir işlem, hiçbir krem yok. Hatta hemen sürüyorum, akıyor çünkü. Şöyle. Bayağı da hızlı eriyor bu arada. Böyle saçıma diplerine parmak uçlarımla masaj yaparak bunu yediriyorum iyice. Bu arada sürekli de bahsediyorum. Benim saçlarım çok dökülüyor. Döküldü hatta bir ara. Ve bu çıkanlar onların arkadaşlar, bakın. Dökülen saçlarımın ardından çıkan saçlarım. Yani dökülen saçlarınız için de çok faydalı. Tekrardan onları çıkartıyor yani. Şimdi saç diplerimi uyguladım ama bu yeterli değil benim için. Birazcık daha alıp uygulayacağım. Evde olduğunuz bir günü tercih ederseniz arkadaşlar en azından aceleye de getirmemiş olursunuz. Saçlarınız da istediği kadar o besini almış olur. Yani tüm gün sabah yapıp akşam duş yapana kadar bu saçlarınızda kalması daha faydalı olacaktır. Şimdi saç diplerime yeterince uyguladım. Bakın hemen saçlarım yağlı yağlı görünüyor bile böyle. Birazcık da saç uçlarımı uygulayacağım. Daha sonra arkadaşlar yine aktarlardan aldığım bir ürün daha var. Çok basit, çok kolay, çok ucuz bulabileceğiniz şeyleri söylüyorum bu arada. Şöyle yine argan yağım var. Bunu da yeni almıştım. Bunun bir tanesini Kıbrıs'ta bitirdim. Bu arada çok ağır kokuyor. Şöyle ben 3 fıs aldım. Ve yine saç diplerimi uyguluyorum. Bu birazcık ağır olduğu için bunu duştan önce kullanıyorum arkadaşlar. Normalde duştan sonra da kullandığım argan yağım var. Ama duştan sonra bu çok ağır kokuyor ve saçı gerçekten yağlandırıyor. Hani duş yapmamışsınız gibi oluyor. O yüzden bunu duştan önce kullanmak daha iyi. Çünkü gerçekten bunun gerçek bir argan yağı olduğuna inanıyorum. Bu arada fark ediyor musunuz bilmiyorum ama ben bayağı ürün alıyorum. Çünkü her defasında saçımın bir tarafına yetmiyor gürlüğünden. Gördüğünüz üzere arkadaşlar bakın hala uçları kuru. Zaten en çok saçlarımın uçları kuru benim. Yani diğer yerler gayet iyi benim için. Evet, gördüğünüz gibi bütün yağlama işlemim bitti. Saçlarım bayağı yağlı oldu. Şöyle göstereyim.
Bu kadar. Başka bir şey yapmamıza gerek yok duştan önce. Ve bunu toplayacağım ben. Bu asla akıtmıyor arkadaşlar. Yani yüzünüze akmaz. Sadece uzanmayın. Eğer uzanıyorsanız da işte başınıza bir şey takabilirsiniz. Şöyle ben hemen böyle bir topuz yapacağım. Ve bunu saçlarımı yıkayana kadar böyle bekleteceğim. Duştan önce yaptığım saç bakımım bu genelde. Yani her duştan önce yapmıyorum bunu. Yani işte böyle genelde müsait olursam daha çok yapıyorum. Sizler de bunu 2 haftada bir yaparsanız arkadaşlar büyük bir ihtimal istediğiniz o etkiyi görebilirsiniz saçlarınızda. Deneyin ve bana da cevaplarınızı olumlu olumsuz yönde yazın istiyorum. Bakın girmiyorlar da. O kadar yağlı ki çok kötü görünüyor. Saatlerimiz şu anda 2. Ben akşama kadar bunu saçımda bekleteceğim bu şekilde. Ve saçlarımı yıkadıktan sonra tekrar gelip bundan sonraki evrede neler yapıyorsam, duşta neleri kullanıyorsam ve duştan sonra da saç bakımında neyi kullanıyorsam sizlere de onu göstereceğim. Evet arkadaşlar, bundan sonra da saçlarımı yıkadıktan sonra hemen geliyorum. Ve 8 saat sonra karşınızdayım arkadaşlar. Saçlarımı yıkadım. Hatta bayağı suyunu emdi. Son olarak şöyle göstermek istiyorum. Bakın iyice arındırdım. Bunun için şunu söylemek istiyorum öncelikle. Saçlarımızdaki o yağlardan arınmak için su vurmadan önce direkt şampuanınızla, şampuanınızı da yine elinizde ısıtıp saç diplerinizde ve saç uçlarınıza o şampuanı bir kere yedirmeniz lazım. Hatta iki de olabilir bu. Çok azıcık sıcak su alıp tekrardan böyle iyice sulandırıp köpürtmeniz lazım ki saçlarınızdaki yağın tamamı aksın. Saçlarımı yıkamadan önce yaptığım bakımı gösterdikten sonra asıl önemli püf noktaya geliyorum. Yıkarken şu ürünü kullanıyorum. Hemen sizlere de göstereyim. Restorex'in bu şampuanını çok seviyorum. Bu marka gerçekten çok güzel. Bu arada sponsor falan değilim. Bildiğiniz kendim paramla aldım yani. Şurada ne yazıyorsa gerçekten onu size veriyor arkadaşlar. Mesela bir şampuan mı kullanıyorsunuz? Asla o şampuana bağlı kalmayın arkadaşlar. 6 ayda da bir olsa, işte 3 ayda da bir olsa sürekli değiştirin onu. Araya başka bir şey koyun, 2-3 ay onu kullanın. Sonra tekrar eski kullandığınız şampuana dönün ki saçlarınız artık alışıp yani etkisini göstermeme gibi bir durum söz konusu olmasın. Bilmem anlatabildim mi? Saçlarımı dediğim gibi Kıbrıs'tan gelince şurada kestirdim ve Bu kadar uzamasının sebebi bu şampuana borçluyum demektir. Kullandığım şampuanımı da gösterdikten sonra arkadaşlar duştan sonra yaptığım saç bakımına geçebiliriz. Öncelikle şöyle hemen göstermek istiyorum. Benim genelde duştan sonra kullandığım iki tane net ürünüm var. İkisi de Pantene'nin şu ürünleri. Bakın bunu zaten yarılamışım. Buna durulanma gerektirmediği için bunu duştan sonra muhakkak kullanıyorum. Şu da onarıcı ve koruyucu bir krem, saç kremi. Bu da durulama gerektirmiyor. Bunun ikisini de böyle açamıyorum. Şöyle avucuma döküyorum. Bakın zaten bunu da artık dibini göreceğim. Ve elimde yine ısıtıyorum. Saç diplerime asla vurmuyorum arkadaşlar. Hemen böyle saç uçlarımdan alıyorum. Ve tüm saç uçlarıma yedirmeye çalışıyorum. Gördüğünüz gibi gayet de yeterli oldu. En azından hala nemini koruyabilmesi çok önemli benim için. Ve ikinci ürün olarak Pantene'in bu argan yağını kullanıyorum. Bundan böyle 3 pompa alıyorum. Çünkü saçlarım bayağı uzun. Anca yetiyor. Bunu da böyle arkadaşlar uç kısımlarına doğru şöyle tarıyormuş gibi ellerimle. Ve bakın saçlarım duştan tarandığı için asla bir daha tarama gerektirmiyor ki taramıyorum da. Bilmiyorum, tarayanlarınız vardır içinde belki ama ben taramıyorum duştan sonra tekrar. Saçlarınıza bu 2-3 bakım yapınca arkadaşlar zaten o farkı sizler de göreceksiniz ve bu yüzden daha fazla isteyeceksiniz onu bakım yapmayı. Ve bu benim saçlarımın normal kıvırcık hali. Bu kuruyunca daha kıvırcık oluyor. Bu iki ürün arkadaşlar muhakkak her duştan sonra, her saç yıkamamdan sonra kullanıyorum. Ama eğer saçlarımı öreceksem, bakın bu detayı kaçırmayın. Saçlarımı örmek istiyorsam duştan sonra muhakkak Elidor'un bu belirgin bukleler ürününü kullanıyorum. Çünkü bununla saçlarımı örünce daha güzel, daha belirgin bukleler elde ediyorum. Bu ürünü de çok tavsiye ediyorum. Bayağı uzun yıllardır kullanıyorum. Bu ürünün de ikinci kutusundayım ve bunu da çok seviyorum. Ve son olarak bu yeni yeni aldığım bir ürün. Hatta diğer vloglarımda da gösterdim. Gratisten almıştım. Böyle indirime girmiştim. Morphos'un bir keratin bakımı. Bunu da saçlarımı düzleştirmek istiyorsam, eğer maşa yapmak istiyorsam bu ürünü böyle hemen iki fıs sıkıyorum. En azından yanmasın işte falan diye. O ürünü de o şekilde kullanıyorum arkadaşlar. Ve canlarım, şimdi bütün kullandığım ürünleri gösterdiğimi düşünüyorum. Çünkü zaten çok fazla bir şey kullanmıyorum ama bana sürekli soruyorsunuz. Ne kullanıyorsun, ne kullanıyorsun? Tamamıyla bunları kullanıyorum. Şu şampuanı gerçekten öneriyorum. Hatta görünüyor mu bilmiyorum ama Ben görüyorum şu an burasında şampuanım. Sizlere bu rutinimi gösterdiğime göre daha gösterecek bir şeyim olmadığını düşünüyorum. Kullandığım ürünleri sizlere göstermek istedim. Çok pahalı ürünler değil. Gerçekten çok ucuz ürünler. Ama çok işlevini gördüğüm için sizlere de tavsiye ettim bunları. Eğer saçlarınızın birazcık daha bakımlı, birazcık daha gür veya daha canlı görünmesini istiyorsanız muhakkak böyle şeyleri ara sıra yapın isterim kendinize. Argan yağınızı, keratininizi, ne bileyim şu Hindistan cevizi yağına gerçekten dünyaları borçluyum. Her zaman söylüyorum. Bayılıyorum buna. Eğer saçlarınız için sormak istediğiniz farklı şeyler varsa bana yorum olarak yazın. Hepinize teker teker döneyim arkadaşlar. Ve sizlere de bu videoyu çektiğim için gönlüm o kadar rahat ki anlatamam. Yorumlarda belirtiniz nasıl bulduğunuzu. Şimdi herkese iyi akşamlar, hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar. Siz kendinize ve saçlarınıza çok ama çok iyi bakın. Bay bay.